Evet arkadaşlar merhaba. İşlem öncesi dönemin ikinci evresine geçiyoruz. Sezgisel dönem yaş aralığı 4-6 ya da 5-7 yaş olarak da gösteriliyor arkadaşlar. Lütfen dikkat. İlkel akıl yürütmeler var burada arkadaşlar. Çok ilkel, çok ilkel, çok basit akıl yürütmeler var. Çocuk bildiğini açıklayamaz. Zaten bakın çocuk burada arkadaşlar bilmediğini açıklayamaz. Çocuk burada da bildiğini açıklayamıyor. Ne diyor? Ne yapıyor mesela? İşte diyor. İşte. Mesela işte elinde tel var. Diyorsun ki mesela teli prizi sokarsan ne olur diye soruyorsun. Sokulmaz. Neden? İşte. İşte. Yani ne yapıyor bakın burada çocuk? Neden sonuç bağını doğru biçimde kuramıyor arkadaşlar. Ve çok ilkel bir akıl yürütme var. Mesela ne yapıyor? İşte kendince mesela komik çözümleri var. Mesela babası abisi babasına soruyor. Diyor ki baba diyor Nil nehri mi daha uzundur yoksa diyor Mississippi mi daha uzundur diyor. Diyor ki buradan çocuk akıllım diyor, onu bilemeyecek ne var diyor. Tabii ki diyor Mississippi daha uzundur diyor. Nereden biliyorsun diyor. Onun diyor ismini daha uzun yazmışlar diyor. Yani çocuk burada bakın ne yapıyor? Bulmuş onun çözüm yolu var. Ama bu çözüm yolları çok ilkel, çok basit bir çözüm yolu arkadaşlar burada. Yani hangisinin ismi daha uzunsa onun daha uzun olduğunu düşünüyor burada çocuk arkadaşlar. Şimdi lütfen dikkat. Bir önceki dönemde biz neyi anladık arkadaşlar? Sembolik dönemi anlattık arkadaşlar biliyorsunuz. Lütfen dikkat. Sembolik dönemin temel baskın kazanımı ben merkezciydi. Yani şimdi geriye gidecek olursak bakın şurada. Bakın gördünüz mü? Arkadaşlar bir önceki dönemde ne vardı? 4 tane kazanım vardı. Bu 4 tane kazanımın arkadaşlar, 4 tane kazanım altında da temel düşünce ben merkezcilik arkadaşlar. Bu dönemde lütfen dikkat. Bu dönemde temel baskın düşüncesi odaktan uzaklaşamama. Yani odaklaşmadır arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada olay ne biliyor musunuz? Burada olay şu. Olayı sadece bir boyutuyla, bir özelliğiyle düşünmedir arkadaşlar. Olayı bir boyutuyla, bir özelliğiyle düşünmedir. Şimdi mesela buradan örnek mesela çocuk ne yapıyor biliyor musunuz? Çocuk burada sadece dikkat ettiği şeyi hatırlıyor. Mesela işte diyorsun mesela çocuğunuza soruyorsunuz. İşte, oğlum bugün okulda ne yaptınız diye soruyorsunuz. Diyor ki bugün de okulda diyor ne yaptık diyor.
Yemek yedik diyor. Bütün gün boyunca diyor yemek mi yediniz diyor. Hayır diyor. Başka ne yaptınız diyor. Başka ne yaptığını hatırlamıyor arkadaşlar. Niye? Çünkü yemeğe odaklanmış. Yani diyor ki bütün gün boyunca ne yaptınız? Arkadaşlarla diyor bahçeye çıktık diyor. Bütün gün bahçede miydiniz? Hayır. Niye? Çocuğun dikkatini o çekmiş arkadaşlar. Dikkatini o çektiği için ne yapıyor? Sadece onu düşünüyor. Lütfen dikkat. 2011 yılında arkadaşlar ÖSYM güzel bir soru sordu. Ki mantığı güzeldi arkadaşlar. Baba kızının ilkokul 1'in kızının başarılı olmasını istiyor. Ona birkaç tane soru yazmış. Ondan sonra kızıyla beraber bu soruyu çözüyor. Baban soruyor. Diyor ki 3 artı 2 kaç eder diye soruyor. Çocuk sıranın arkasında parmaklarını sayarak 5 ettiğini bulmuştur. Birkaç tane daha soru çözmüşler. Babası tekrar 3 artı 2'nin kaç ettiğini sormuştur. Çocuk tekrar 3 artı 2'nin 5 ettiğini bulmak için parmaklarını saymıştır arkadaşlar. Şimdi buradaki soruda şu var. Diyor ki çocuğun diyor hangi bu durum diyor hangisi açıklanabilir diye soruyor. Ne yapacak arkadaşlar burada? Çocuk odaklanma yaşıyor. Niye? Eğer çocuğun arkadaşlar odağı dağılmış olsaydı şunu söylemesi lazımdı. Baba ikinci defa sorduğunda yavrum 3 artı 3 artı 2 kaç eder diye sorduğunda çocuğun eğer odağı dağılmış olsaydı o zaman şöyle söyleyecekti. Baba bu soruyu daha önceden çözdük. Tabii ki bunun cevabı 5 eder demesi gerekirken hala sıranın altında parmaklarını sayarak matematik işlemini çözmeye odaklanmış arkadaşlar. Çok güzel bir soruydu bu. Ya bakın şurada yani mesela bakın. Şurada mesela bir şey. Mesela bunun pardon. Bak mesela buradaki durum mesela. Yani çocuk mesela bu yaş aralığında ne yapıyor? Çocuğa mesela işte mesela 4-5 yaşında çocuğa ne yapıyorsunuz? Bir dondurma alıyorsun. Dondurmayı ne yapıyor? Bak, çocuk birkaç defa yalar. Sonra mesela ileride ne olur mesela? Bir kedi vardır mesela. O kediye bakarken elindeki dondurma düşer. Niye? Çünkü çocuk bir iş yapabiliyor. Ya dondurmayı yalayacak ya da kediye bakacak. Yani ikisini birden yapamıyor arkadaşlar çocuk. Ve lütfen dikkat. Özelden özele akıl yürütme arkadaşlar. Şimdi bakın özelden özele akıl yürütmenin arkadaşlar altında aslında yatan ne biliyor musunuz? Biraz önce söylediğimiz gibi arkadaşlar odaktan uzaklaşamamadır ya da odaklaşmadır arkadaşlar. Ne diyor bakın? Çocuğun kendi yaşantılarına hareketle iki durum arasında kendince bağ kuracak. Bakın özelden özele akıl yürütmedeki ifade şudur. Çocuk iki özel durum arasında kendince bağ kuracak. Aslında bir bağ yok. Çocuk iki durum arasında kendince bağ kuracak. Bu Burada arasında yoktur, bir bağ yoktur. Bu mesela klasik örneği, çocuk her sabah kahvaltıda zeytin yiyor. O sabah kahvaltıda zeytin kalmamış. Ve kahvaltı bittikten sonra diyor ki anne diyor ne zaman kahvaltı yapacağız diyor. Oğlum yaptık ya diyor. Ama diyor zeytin yemedik ki diyor. Şimdi burada zeytin yemekle kahvaltı arasında bir ilişki yok. Ya da mesela çocuk aynı saatte aynı filmi izliyor. O gün biraz geç kalkmışlar ya da o film ya da dizi yayından kalkmış. Çocuk kahvaltısını yapıyor. Diyor ki anne diyor ne zaman yemek yiyeceğiz diyor. Ne zaman kahvaltı yapacağız diyor. Oğlum yaptık ya diyor. Ama şu film başlamadı ki diyor. Yani filmin başlamasıyla, televizyondaki filmin oynamasıyla ya da dizinin oynamasıyla yenilen yemek ya da kahvaltı arasında bir ilişki yok. Ama çocuk ne yapıyor mesela bu ilişkiyi kendince kuruyor arkadaşlar. Mesela diyor ki anne oğlum diyor yaramazlık yapmazsan diyor seni diyor gezmeye götüreceğim diyor. Tamam anne diyor, uslu duruyor. Annesi o gün çocuğunu parka götürüyor. Çocuk ne yaptı bakın? Gezme ile park arasında kendince bir bağ kurdu. Sonra ertesi günlerde annesi diyor ki oğlum diyor bugün de yine yaramazlık yapmazsan diyor seni gezmeye götüreceğim diyor. Tamam anne diyor. Sonra annesi onu alıyor sinemaya götürüyor. Sinemadan dönerken diyor ki anne diyor ne zaman gideceğiz şeyi diyor. Gezmeye diyor. Oğlum gittik ya diyor. Ama diyor ki parka gitmeye gidiyor. Yani gezmekle park arasında bu çocuk kendince bir bağ kurmuştur artık. Bu nedir? Özelden özele akıl yürütme. Ya da mesela bizden bir örnek. Oğlum annemlere gittik. Ondan sonra benim yeğenim var. Yeğenim benden azıcık uzun. Ondan sonra ikimiz ayakta dikiliyoruz. Ve oğlum bana şöyle dedi. Ben de büyüyünce dedi evlenmeyeceğim dedi. Neden oğlum dedim. Dedi ki abim gibi dedi uzun olacağım dedi. Yani evli olmakla bekar olmakla arasındaki bağı ne yapmış bakın. O abisi uzun boylu olmasını bekar olmaya bağladığı için kendince ne yapmış burada? Kendince bir bağ kurmuş arkadaşlar. Tek yönlü sınıflama arkadaşlar. Bakın nesneleri bir özelliğe göre sınıflar. Bak bir özellik. Gördünüz mü? Bir özellik. O halde bir özellik ifadesi bu dönemde ne işaret ediyor? Yine odaklanmaya işaret eder arkadaşlar. Nesneleri bir özelliğe göre boyutluyor. Mesela buradaki mesela oyun mesela bunu yaptım mesela ben kızıma. İşte şeyi vardı, Legoları vardı. İşte kırmızı şey üçgenler var, dörtgenler var, işte kırmızı, mavi, yeşil neyse var işte. Ondan sonra bunları koydum. Dedim ki kızım bana kırmızıları getir, getiriyor. Üçgenleri getir, getiriyor. Dörtgenleri getir, getiriyor. Yani bunu yapıyor. Bakın tek bir şey. Sonra bir gün dedim kızıma, bana kızım dedim kırmızı üçgenleri getirir misin dedim. Kırmızı üçgenleri getirir misin? Şöyle bir durdu.
Ne oldu kızım dedim. Düşünüyorum baba dedi. Sonra bir daha söyler misin dedi. Kızım dedim bana kırmızı üçgenleri getir dedim. Hı dedi. Hı ne arkadaşlar? Burada işlem yapamıyor. Yani işlemci error verdi arkadaşlar. Niye? Çünkü kırmızı ve üçgen. Yani bu soruyu çözebilmesi için iki farklı odak kurması gerekiyor. Ama çocuğun şu anda yapabildiği sadece nedir? Tek odaklı düşünebilmektir arkadaşlar. Evet. Tek yönlü sıralama. Şimdi buradaki olay şu. Farklı boydaki nesneleri sıralarken sadece en uzunu ve en kısayı doğru yere koyar. Diğerlerini koyamıyor abi çünkü tek odak düşünebiliyor. Yani farklı boylarda ne var mesela? Pipetler var. Diyorum ki kızım bunları büyükten küçüğe doğru sırala. Farklı boylarda şöyle sıralıyor varsa hikaye edin. Diyorum sence oldu mu bu? Diyor ki bence oldu. Niye oldu? Çünkü en uzun ve en kısa doğru yerde. Yani şu ikisi tek odak bakın arkadaşlar. En uzun, en kısa doğru yerdeyse o halde diğerleri de doğru yerdedir diye düşünüyor arkadaşlar. Bu da işte tek yönlü sıralamadır arkadaşlar. Tersine çevirememe arkadaşlar. Arkadaşlar işlem öncesindeki temel kavramlardan biri de budur. Tersine çevirme. Çocuk işlemi tersine çeviremez. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü çocuk sonuca odaklanmıştır. Çocuk sonuca odaklandığı için işlemi geriye doğru götüremiyor arkadaşlar. Odaklanmadan kaynaklı. Ve bu dönemde çocukların en çok kaybolduğu dönem olarak kabul ediliyor. Niye? Çocuk evden okula gidip okuldan eve doğru geriye dönemiyor arkadaşlar. Hatta Piaget çocukların okula başlamasındaki en büyük göstergenin tersine çevirebilmeyi kazanması gerektiğini savunuyor. Yani çocuk evden okula gidip okuldan eve geriye dönebilirse çocuk tersine çevirmeyi kazanmıştır. Eğer bunu yapamıyorsa tersine çevirememe becerisi ortadadır arkadaşlar. Yanlış bağdaştırma, lütfen dikkat. Arkadaşlar bunu aynı zamanda mantıksal senkretizm diyebiliriz. Mantıksal senkretizm diyebiliriz arkadaşlar. Buraya bakınız. Birbiriyle ilişkisi olan durumlar arasında bağın zorunlu olduğunu düşünmekten dolayı yapılan hatalı akıl yürütmedir. Yani iki durum arasında bir ilişki var. Onun farkında çocuk. Ama arkadaşlar bu ilişkinin nasıl olduğunu bilmiyor. Bilmediği için arkadaşlar bunu zorunlu zannediyor arkadaşlar. Örnek bakın çok basit bir örnek. Annesi hamile, doğum yapmak için hastaneye gidiyor ve kucağında kardeşle gidiyor. Diyor ki çocuğum sana kardeş aldık diyor. Şimdi annesinin hamile olması ve hastaneye doğum yapmaya gidip dönüşte kucağında kardeşle gelmesi arasında bir ilişki var. Bir bağ var. Ve arkadaşlar çocuk burada arkadaşlar çocuk bağı zorunlu zannediyor. Yani annesi her hastaneye gittiğinde kardeşinin olacağını düşünüyor. Bir ay sonra Eşiyle beraber hastaneye kontrole gidiyorlar. Diyor ki biz diyor oğlum diyor işte biz hastaneye gidiyoruz babanla diyor. Size de anneannem bakacak diyor. Tamam diyor gidin diyor çabuk gelin diyor. Anne baba gidiyor geliyor diyor ki nerede kardeşim diyor. İşte oğlum bunu kardeşim diyor. Yenisi nerede diyor. Yani çocuk ne yapmış? Annesi hamile. Hastaneye gittiğinde kucağında kardeşle geldi. Bir ilişki var. Ama çocuk burada ilişki ne yapıyor? Zorunlu zannediyor mesela. Yani annesi her hastaneye gittiğinde kucağında kardeşiyle geleceğini zannediyor. İşte bunun adı bu da nedir arkadaşlar? Yanlış bağdaştırmadır. Yani <clears throat> özelden özele <clears throat> akıl yürütmede neden sonuç bağı yok. Çocuk ne yapıyor bir şeyi? Bu bağı kendince kuruyor arkadaşlar. Yanlış bağdaştırmada neden sonuç bağı var ama bu bağı çocuk zorunlu zannediyor arkadaşlar. Şimdi bu ikisiyle ilgili sıkıntınız umarım yoktur. Bir de şu var arkadaşlar, bitiştirme. Lütfen dikkat. Aralarında neden sonuç bağı ilişkisi var. Ama çocuk bu ilişkiyi anlayabilecek bilişsel beceriye sahip olmadığı için, yani neden sonuç ilişkisini anlayabilecek düzeyde olmadığı için arkadaşlar bu iki kavramı hangi şekilde yan yana getirirse getirsin doğru olduğunu düşünüyor. Bakın biz de biliyorsunuz iki durumu bağlar ifade vardır arkadaşlar. Bunlar nedir mesela? Çünkü ve için. İçin ifadesi. Yani biz iki yargıyı çünkü ile bağlayacaksak önce sonuç sonra neden yazarız. Eğer iki yargıyı içinle bağlayacaksak, önce neden sonra sonuç yazarız. Hocam bir örnek ver. Tabii ki örnek verebilirim. Mesela lütfen dikkat. Tokum, tokluk bir sonuçtur. Çünkü yemek yedim. Bu doğru ifade değil mi arkadaşlar? Tokum çünkü yemek yedim. Bu doğru. Bakın bunun şeyi nedir mesela? İçincisi ne? Şey nedir içincisi nedir arkadaşlar? Yemek yediğim için tokum. Yemek yemek neden? İçin sonuç tokluk. Ama ne yapıyor mesela? Diyor ki çocuk tok olduğum için yemek yedim diyor. Ama çocuk şunun farkında. Tokluk ve yemek yemek arasında bir ilişki var. Onu anlamış. Ama ilişkinin hangi kuralda olduğunu, yani çünküyle kurarsa, çünkülü cümle kurarsa sonuç neden bağıyla, ikili cümle kurarsa neden sonuç bağıyla kurması gerektiğinin farkında değil arkadaşlar. O yüzden ne yapıyor? Yemek yemek ve tokluk arasındaki ilişkiyi hangi şekilde yan yana getirirse getirsin doğru söylediğini zannediyor. Mesela diyor ki temizim, temizlik sonuç. Çünkü yıkandım. Bu doğru. Diyor ki temiz olduğum için yıkandım. Bu bakın nedir arkadaşlar? Doğru bir mantık değil. Ama çocuk ne yapıyor? Bunu anlayabilecek düzeyde değil. Çünkü çocuğun ortaya koymuş olduğu şey nedir? Düşünme nedir? Çok ilkel bir düşünme var. Yani bunu şöyle özetleyebiliriz arkadaşlar. Evet.
Özelden özele akıl yürütme arkadaşlar. Neden sonuç bağı yok. Neden sonuç bağı yok? Bu bağı kim kuruyor? Çocuk kuruyor kendince arkadaşlar. Yanlış bağdaştırma. Neden sonuç bağı var. Var. Çünkü anne doğum yapmak için hastaneye gitti, kucağına kardeşi de geldi. Ama çocuklar bakın, annesi her hastaneye gittiğinde kardeşinin olacağını düşünüyorsa o halde ne derse bu zorunlu bağı. Burada ne var? Zorunlu olduğunu zannediyor. Zorunlu zannediyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar bitiştirmedeyse arkadaşlar, bitiştirmesi ne var arkadaşlar? Neden sonuç bağı var ama çocuk bunu anlamıyor. Bir daha söylüyorum. Özelden özele akıl yürütmede neden sonuç bağı yok. Bu bağı çocuk kendince kuruyor arkadaşlar. Kendince kuruyor. Yanlış bağdaştırmada neden sonuç bağı var ama çocuk bu bağı zorunlu zannediyor arkadaşlar. Bitiştirmede ise neden sonuç bağı var ama çocuk bu bağı anlayamıyor. Yani hangi kuralla, hangi sırayla cümlenin kurulacağını tam manasıyla çocuk bilemiyor arkadaşlar. Evet, yapaycılık arkadaşlar, artifikalizm. Şimdi sizin zorlayacak olan konulardan biri, aslında zor da bir şey yok arkadaşlar. Yapaycılık, artifikalizm, yani doğada olayların bir kişi tarafından yapıldığını savunur. Kişi, bakın kişi burada. Biri yapıyor. Şimdi bu temelde ne arkadaşlar? Bu animizmle karıştırılıyor ya da ÖSYM animizmle karıştırmaya müsait sorular sorabiliyor arkadaşlar. Şimdi burada şey neydi? Animizm neydi? Canlılara insansılık yüklemekti. İnsansı yüklüyor mesela. İnsansızlık yüklüyor. Mesela diyor ki bulut ağlıyor. Bulut ağlıyor. Ağlama kime aittir? Canlıya aittir. Ne yapıyorsun sen? Cansızı canlı yapıyorsun. Ya da insansız yapıyorsun. Yani bulutun ağladığını söylüyorsun. Ama derse ki şöyle, bulutu kim üzmüş? Kim kızdırmış? Kim ağlatmış derse arkadaşlar, biri ağlatmış bulutu. Biri kızmış. O halde ne oldu bakın, bu yapaycılık oluyor arkadaşlar. Anlaşmaya var mı burada? Mesela eğer derseniz kardan adam mesela üşüyor. Kardan adamın üşüdüğünü söylüyorsa o halde ona ne yaptı? Canlılık atfetti. Yani canlı ne yaptı? Cansızı canlı yaptı. Animizm. Ama derse ki bulutu kim üşütmüş? Ki pardon, kardan adamı kim üşütmüş? Derse arkadaşlar o zaman ne yapıyor burada? Biri yapmış oluyor. Hatta bizden bir örnek.
4 yaşında falan da kızım galiba. Denize götürdük. Ben kızıma şimdi denizi anlatıyorum. Kafasında deniz şamasını doldurmaya çalışıyorum. Dedim ki kızım dedim burası büyük bir su. Derin de bir su. Tehlikeli olabilir ve tuzlu dedim. Tuzlu bir su dedim. Dedi ki bana baba dedi neden tuz dökmüşler dedi. Bir türlü anlamıyorum dedi. Yani nedir? Tuzu birinin döktüğünü zannediyor. Birinin yaptığını zannediyor. Nedir işte bu da? Artifikalizmdir, yapaycılıktır. Ya da mesela diyor ki mesela, Ay dede, bak burası önemlidir. Ay dede. Ay'a ne yaptı arkadaşlar? Canlılık verdi. Ay'a dedelik verdi, canlılık verdi. O zaman ne oldu bu? Animizm oldu. Diyor mesela Ay dedeyi mesela Ay dedenin ışığını kim yakıyor diyor. Baba diyor gece olunca sen benim diyor odamdaki lambayı yakıyorsun. Gece olunca diyor Ay dedenin diyor ya da ayın diyor ışığını kim yakıyor diyor. Yani ayın ışığını birini yakıyor diyor. O halde birini yaktığınızı düşünüyorsa o halde ne olur bunun adı? Yapaycılık olur. Aslında şu mantık var. Animizm ve artifikalizm arka arkaya düşündüğünüz zamanlarda aslında arkadaşlar animizm, artifikalizm ve artifikalizm olarak düşüneceksiniz. Yani artifikalizmin yapaycılık abisi nedir? Bunun bir üst aşaması olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Somut işlemler arkadaşlar. Ne demiştik Piaget'de? İşlem demekti, mantık demek. Yani somut mantık dönemi yaş aralığı 6-12 yaş aralığı arkadaşlar. Yani çocuk nerede? Okul çocuğu bir önceki dönemde yapamadıklarını yapmaya başladı. Niye? Çünkü arkadaşlar bir önceki dönemin adı neydi? İşlem öncesiydi. Yani mantık öncesiydi. Yani mantık yoktu. Burada ne var? Somut da olsa mantık var. Yani bir önceki dönemde yapamadığı her şeyi burada yapmaya başlıyor arkadaşlar. Burada ortaya çıkan bir kazanımız var. Tümevarımsal düşünme ya da arkadaşlar bunun diğer adı bazı yayın evleri soruyor arkadaşlar. Dedüksiyon ya da dedüktif düşünme olarak da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Neymiş tümevarım? Özelden genele doğru düşünmedir. Yani parçadan bütüne doğru düşünmedir arkadaşlar. Şimdi bakın tümevarımsal düşünme arkadaşlar. Şimdi soyut işlemler döneminde de anlatılabiliyor. Ama arkadaşlar tümevarımsal düşünme ortaya çıktığı dönem somuttur arkadaşlar. Niye bakın? Ne diyor bakın somut işlemler? Somut olan, somut olgular üzerine düşünüyor arkadaşlar. Olgular üzerine düşünüyor. O yüzden abi buradan bir genel yargıya ulaşacak. Ama çocuğun burada kurmuş olduğu mantık önemli. Yani bakın tümevarımsal düşünme önemli arkadaşlar burası. Burası arkadaşlar. Tümevarımsal düşünme arkadaşlar.
Somut işlemler döneminde başlar. Tümevarımsal düşünme somut işlemler döneminde başlar. Yoğun ve doğru şekilde soyut işlemler döneminde kullanılır arkadaşlar. Eğer çocuğun kurmuş olduğu tümevarımsal düşünme doğruysa arkadaşlar, doğruysa ve mantıklıysa çocuk soyut işlemler dönemindedir. Çocuğun kurmuş olduğu tümevarım çok da doğru değilse arkadaşlar somut işlemler döneminde olduğunu gösterir arkadaşlar. Hatta buradan soru geldi biliyorsunuz. Diyor ki çocuk annesine soruyor. Diyor ki anne diyor birini öldüren ne olur diyor. Diyor ki hapse atılır yavrum diyor. Ölenler ne olur diyor. Gömülür yavrum diyor. Şimdi çocuğun kafasında ne var? İki tane bilgi var. Öldüren hapse atılır, ölen gömülür. Sonra ne yapıyor? Bu iki tane bilgiyi birleştiriyor. Diyor ki anne diyor o halde kendini öldürenler hapse mi gömülür diyor. Şimdi çocuğun burada kullanmış olduğu ne? Tümevarım kullanıyor. Peki çocuğun kullanmış olduğu tümevarım doğru bir tümevarım mı? Değil. O halde çocuk nerede? Somut işlemler döneminde. Çocuğun kurmuş olduğu tümevarım doğru olsaydı arkadaşlar, doğru bir tümevarım olsaydı çocuk soyut işlemler dönemiyle geçtiğini söyleyebilirdik. Tersine çevirebilme ya da geri dönebilirlik. Bireyin bir problem karşısında hem ileriye hem de geriye doğru düşünebilmesidir arkadaşlar. Yani sonuca arkadaşlar sonuca ulaşması için ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Tersine çevirebilmesi gerekiyor. Tersine çevirebilmesi için de çocuğun odaktan uzaklaşması gerekiyor arkadaşlar. Yani şunu söyleyebiliriz, bakın lütfen dikkat buraya bakınız. Çocuk odaktan uzaklaşmalı ki tersine çevirebilsin. Çocuk odaktan uzaklaşmalı ki tersine çevirebilsin. Tersine çevirebilsin ki nesne korunumunu kazansın. Ha demek ki nesne korunumun arkadaşlar, nesne korunumunun altındaki iki önemli kazanım vardır. Tersine çevirme becerisi kazanacak. Onun öncesinde ne yapacak? Odaktan uzaklaşacak ki bu beceriler ortaya çıkabilsin. Bak mesela burada çocuğun oyun parkına gittiği yolda geriye dönebilmesi. Yani biraz önce söyledim arkadaşlar, tersine çevirme, yani işlemi ileriye doğru yapmış olduğu işlemi geriye doğru da yapması arkadaşlar nedir? Tersine çevirmeyle anlatılabilir arkadaşlar. Bak burada 8 artı 7 15. Eğer çocuk odaklanmayı yaşıyorsa sonuca odaklanacaktır. Sonuca odaklandığı için bunu tersine çeviremeyecektir arkadaşlar. Evet. Nesne korunumu diyoruz. Bir sonraki derste devam edelim arkadaşlar.